Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün Pratik Lezzetler serisiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şok Market'ten satın almış olduğumuz Anadolu Mutfağı çiğ köfte harcı pratik lezzetle karşınızdayız. Fiyatı da on bir yetmiş beşti. Şu şekilde arkadaşlar. altı kişilik diyor. Etsiz çiğ köfte için diyor. on beş dakikada hazır diyor. Öncesinde de yine çiğ köftelerden yapmıştık. Hoşumuza gitmişti. Bunu da görünce arkadaşlar bunu da deneyelim istedik. Vallahi yoğun koşturmacı telaşlı günlerde pratik lezzetler bir hayli işimizi kolaylaştırıyor. Net miktar dört yüz otuz gram diyor. Şu şekilde enerji ve besin öğeleri tablosunu soran arkadaşlar için de hemen yaklaştırdım. İçindekiler kısmı da budur. Hazırlanışı da verilmiş. O zaman hemen başlayalım arkadaşlar. Şöyle bir kabımıza paketimizi boşaltacağız. Paketin içeriği de bu şekilde arkadaşlar. Şöyle hemen boşaltalım. Üzerinde üç su bardağı yazıyor ama sanki iki su bardağı sıcak su koyarsak yeterli gelecek gibi arkadaşlar. Çok da çünkü cıvık cıvık olmasını istemiyorum. Şu şekilde hemen karıştıralım.
Ve öylece üzerini kapatıyoruz. on dakika dinlendiriyoruz. on on beş dakika dinlenmesinin ardından artık arkadaşlar sosunu falan koyup yoğurma işlemine başlayabiliriz. Salça, yağ ve e, nar ekşisi diyordu arkadaşlar. Hepsini karıştırdım. Paketin üzerindeki yazılanlara göre ve şimdi bunu bir güzel yoğurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Hatta biraz seviyorsanız arkadaşlar karabiber, pul biber ya da toz biber ilave edebilirsiniz yoğurma aşamasında. Biz baharatlı sevdiğimiz için arkadaşlar biraz çiğ köfte acı olsun. Yoğurma işleminin ardından arkadaşlar artık sıkma işlemine başlayabiliriz. Vallahi çok da güzel oldu arkadaşlar. Şöyle bir tabağımıza da hemen sıralayalım. Yuvarlama işleminin ardından arkadaşlar şu şekilde bahçeden tazecik topladığımız marul, semizotu, nane şöyle yeşilliklerle servis edebilirsiniz demiş. Ben de bu şekilde yeşillikleri ortaya koyacağım. Kim ne istiyorsa alsın arkadaşlar. Şu şekilde tazecik biberlerimiz de çıkmıştı. Biberleri de şöyle yine koyalım.
İşte arkadaşlar, vallahi çok da güzel ee, bir köfte oldu. Sunumu da elimden geldiği kadar, dilimin döndüğü kadar yapmaya çalıştım, anlatmaya çalıştım. Fikir olabildiysek ne mutlu bizlere arkadaşlar. Her gün yayındayız. Evimizde, mutfağımızda yaptığımız tarifler, sunumlar yanı sıra pratik lezzetleri de deniyoruz. Ee, şu yoğun, koşturmacı, telaşlı günlerde valla işimizi bir hayli de kolaylaştırıyor. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.